Selam millet. Bugün karnaval teröründen kaçmaca oynuyoruz. Ronaldo'mla birlikte giriyorum şöyle. Bilet alınıyor mu? Trene mi bineceğiz? Yürüyeceğiz herhalde. Lavlara düşmeden şuralardan geçeceğiz herhalde. Buradan geçilmiyor. Şuraya gideceğiz o zaman. Buradan oraya atlar mıyım? Öyle bir riske girmeyeceğim tabii ki de. Atla, atla, atla. Mavi balonu, mavi demişim. Kırmızı balonu alırsak ne olur? Burası neresi? Şimdi ne olacak? Şöyle oraya atlayalım. Herhalde balonların üstünden geçeceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Geçtik. Okey. Jim. Koş. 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 Sen de beklesene. Düştü. Nereye gitti o? Hop. Palyaço eline benziyor bunlarda. Ala. Bunların içinden duman çıkmaz mı? Çıkmaz. Merdiven gibi bunları kullanacağız herhalde şimdi. Hop. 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 Gitmiyor. Aha. Deminki yanan kız. Denge çubuğu. Şimdi yavaş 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 yavaş. Yanma. Kapıyı açtık. Nereye geldik? Testere.
Buraya da geçtik. Merdiven. Ters yerden mi yok? Tamam. Gökyüzüne mi geldik? Neresi burası? Luna Park'a mı geldik herhalde? Suların üstünden mi gideceğiz? Evet. Cim. Ay! Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Ekranım büyüyor. Palyaço tam arkamda. Hadi. Gelebiliyor mu? Gelebiliyor buraya. Buraya gelebiliyor. Buraya gelebiliyor. Peşime bırak artık. Benim hemen binmem lazım. Hemen binmem lazım. Maviye yetiş. Maviye yetiş. Maviye yetiş. Diğerine yetiş. Yetişemedim. Hayır. Neyse öğrendik. Palyaço nereden geliyor ama? Arkamızdan. Ana. Bu sefer maviye yetişeceğim. Hadi. Ne olursun. Hayır, atladım. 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 Yere niye düşüyorsun? Bu sefer yapacağım. Tamam. Gel artık. Tamam. Yavaş yavaş. Şimdi şuna yetişeceğiz. Hadi. Ne olur. Yetiş. Yetiş. Yaptım. Bu sefer yaptım. İçine giriyor ya. Belki de oraya gitmeyeceğim. Belki de başka yere gideceğim. Ben niye oraya gitmeye çalışıyorum ki? Doğru. Nereden gideceğim? Buradan mı atla? Hayır. Kapıdan mı geçmeye çalışacağım acaba? Buradan geçmeye çalışacaksam birazcık hızlı olmam lazım. Olmuyor. Palyaço tam arkamda yine. Bunlara binince de yakalıyor beni. Şöyle şöyle yapsam. Taktiği bulduk herhalde. Okey. Tamam, ne olacak şimdi? Ben nasıl yapacağım?
Bence ben yanlış bir şeyler yaptım. Ya da buradan oraya mı atlayacağız? Doğru yapmışım, tamam. Hayır ya. Hayır ya. Bekliyor beni, bak bak. Chucky'ye bak, Chucky'ye. Yok ya, yemezler. Gel buraya. Gel gel. Gel buraya. Tamam. Bu sefer yakalamadan beni. Hayır. Ama öğrendik. Gideceğimiz yeri öğrendik. Tamam. Tamam. Gel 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 gel. Şuradan şöyle atlayacağız. Atladım. Tam gelemiyor değil mi? Aynen. O öyle bakta kalıyor herhalde. Yaşasın kötülük. Tamam, bu sefer güzel atla. Atlamamıza gerek yokmuş. Kendi kendine bırakıyormuş zaten. Aferin bana. Tahtalar eksiliyor mu? Eksiliyor. Tamam. Git, git, git. Tamamdır. Balonlardan atla. 1, 2, 3, 4. Merdiven. Merhaba Jim. Jimmy'nin kısaltması. Acaba ne oldu? Zıplayacak mıydık orada acaba? Herhalde zıplamamız mı gerekiyor? Zıpla. Tamam. Şuralardan gideceğiz. Bunlar nedir? Ok. Aferin bana. Aferin bana. Hayır ya. Hayır. Tam bir daha deneyeceğim. Bunların üstüne şöyle gidemez miyim? Denemeyeceğim. Koş. Aferin. Dur bekle bekle. Koş. Aferin. Tamamdır. Çok hızlılar ama ya. Bari buraya geçince checkpoint midir nedir ondan verselermiş. Çok erken davranıyorum.
Tamam, geçtim. Yaptım. Yaptım. İşte bu. Dur. Geç. Tamam. Bekle, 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 bekle. Geç. Tamam. Çok güzel. Burası ne? Toplardan gideceğiz şimdi. Ama nasıl yapacağız? En zoru bu olacak bence. Bak en zoru bu olacak işte. Hep zoru zor. Baş almasın. İyi baş almadı. O nasıl geçti acaba buraya? Bana da öğretsen. Ha, o şeymiş, Jim'miş. Hadi. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dur dibine gelelim şöyle. Geç. Geçtik, burayı da geçtik. Merhaba Jim. Portaldan geçeceğiz şimdi. Ateşli portaldan geçtik. Ve hayır. Ben buraya geçebilirim. Şöyle çift. Tamamdır. Tam güzel ilerliyorum bence. Çok güzel ilerliyorum bence. Aferin bana. Aferin bana. Aferin bana. Niye bu kadar ince yapıyorsunuz ya? Düşeceğim zannettim. Sarı portal. Gitsin artık. Geçtik. Zıplayacaktık. Zıplamadık. Hayır. Hadi yeniden. Öğrendik. Tamam, öğrendik. Zıpla. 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 Tamam. Zıpla. Tamam. Zıpla. Tamam. Zıpla. Zıpla. Okey. Buradan sonrasını bilmiyoruz. Ha tamam. Çok hızlı. Geçtik. Mavi portalda sıra. Hızlı alıştım. Çok yavaş geliyor. Su portalı. Deniz portalı. Okyanus portalı. Kolaya benziyor herhalde. Herhalde kolaydır. Dibinden atla. Dibinden atla. Dibinden atladık. Tam atlayacağız. Ya şuralara mı gideceğiz?
Yanlış mı yapıyoruz acaba? Heh. Tamam. Buraya mı atlayacağım? Aa, bak ben az kalsın aşağıya atlıyordum şu an. Ya ben bunları sevmiyorum. İnşallah lavın içine düşüyoruz. Heh, doğru. Bitti mi? Herhalde bitirdik mi? Bitirdik mi? Eğer bunun içine giriliyorsa bir dahaki videoyu bunda çekeceğim. Mi? Çekeyim mi? Çok mu oldu ya? Bence 13 dakika fazla arkadaşlar. 13 dakika olmuş. Bu videoyu ne zaman atacağım? Pazartesi atacağım. Çarşambada ikinci bölümünü atarım. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.